Evet arkadaşlar, düzgün çembersel hareketin uygulamalarıyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ilk olarak yatay düzlemdeki düzgün çembersel hareketten bahsedeceğim size. Şimdi arkadaşlar burada bir ipin ucuna bağlı M kütleli cisim yatay düzlemde döndürüldüğünde ipteki gerilme kuvvetimiz bizim merkezcil kuvvetimiz olmuş olacak. Yani çembersel hareketimizi yörüngede tutan şey bizim ipteki gerilme kuvvetimiz olduğu için biz buna merkezcil kuvvet diyeceğiz. Merkezcil kuvvetimizin formülü neydi arkadaşlar? M V kare bölü R. Yani burada V'miz çizgisel hızdı hatırlarsanız. Bölü R. E, ama bunu açısal hız e, versiyonuyla da yazabiliriz. M omega kare R'den yazarız. Dolayısıyla T'miz bizim merkezcil kuvvetimiz olmuş olur böyle bir sistem için. Şimdi bakalım, kütleleri sırasıyla iki M, M olan K L cisimleri L iki L boyundaki iplerin ucuna bağlanıp yatay düzlemdeki şekildeki yörüngelerde düzgün dairesel hareket yapmaktadır diyor. İplerde oluşan T gerilme kuvvetleri eşit olduğuna göre K ve L'nin çizgisel hızlarının oranları kaçtır diye soruyor. Şimdi yazalım arkadaşlar. T'ler eşit olduğu için biz bunu M V kare bölü R'den bu şekilde yazabiliriz. Tabii bununki iki M. Bunu şöyle yazalım yanına. Sonra bunun için yazalım. Eşitliğin öbür tarafına yazabilirim. T'ler ip gerilmeleri eşit olduğu için. Hatta buradaki R'yi de şurada L olarak verdiği için ipin boyunu bakın L kadar L olarak yazalım. Burayı yazalım. Buranın kütlesi M kadar V L'nin karesi bölü iki L'dir. Tabi burada sa- sabit olanları çizebiliriz arkadaşlar. Ee, karşıya attığımızda V kare bölü V L'nin karesi eşittir bir bölü dört olmuş oluyor. iki kere iki bakın dört buradan. V kare bölü V L'nin kendisi de bir bölü iki olmuş olur. Evet. Devam edelim. Diyor ki kütlesi iki kilogram olan K cismi bir iple düşey düzleme bağlanmıştır. Cisim yatay sürtünmesiz düzlemde beş radyan bölü saniye açısal süratle dönmektedir. Buna göre gerilme kuvveti T'miz kaç Newton'dır diye soruyor. Ve arkadaşlar o zaman ben yine T'yi bakın M omega kare R'den yazabilirim. Yani bu sefer açısal hız formülüyle yazabilirim. T'miz bizim merkezcil kuvvetimizde. Bakın şurası bizim hareketimizi sağlayan. O zaman biz yerine yerleştirelim. M'imiz kaç? iki kilogram. Açısal hızımız kaç? beşin karesi. R'miz kaç? Yine burayı iki metre olarak vermiş arkadaşlar. Dolayısıyla T'miz buradan yüz Newton gelecektir.
Evet. Diğer sorumuz, düşey eksendeki bir mil etrafında sabit omega açısal hızıyla dönmekte olan tablonun üzerindeki üç kilogram kütleli K cismi şekildeki konumda kaymadan tablayla birlikte hareket ediyor. Cisimle tablo arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül iki olduğuna göre omega'nın alabileceği, yani açısal süratimizin alabileceği en büyük değer kaç radyan bölü saniyedir diye soruyor arkadaşlar. Şimdi biz şöyle bir şey yazabiliriz. Bunun kaymadan durabilmesi için, yani omega kare R'mizin kaymadan durabilmesi için sürtünme kuvvetine eşit olması lazım merkezcil kuvvetimizin. O zaman biz de bunu M G K, yani nasıl yazıyorduk arkadaşlar sürtünme kuvvetini? K çarpı N'den yazıyorduk. Dolayısıyla burada N'imiz M G oluyordu. K değerini alıyordu yanındaki de. Şimdi buradan M'leri almayabiliriz. Açısal hızımız e, onu soruyor zaten. Şöyle yazalım. R. Bakalım R değerimiz için bakın buradaki e, uzaklık olarak bakacağız. O zaman burası elli santim olarak verilmiş. Bizim bunu e, metreye dönüştürmemiz lazım. Burası da sıfır virgül beş metre olacaktır. Buradan on çarpı K'mız ne geldi? sıfır virgül iki verildi. Buradan arkadaşlar hesap edelim. Burası iki oldu. Şurasını beş bölü on olarak yazabiliriz. ikidir. yirmi. Dolayısıyla beş V kare yirmiden V karenin kendisi dört ise V'nin kendi değeri de iki radyan bölü saniye olacaktır. Evet. Devam edelim. Diğer sorumuz diyor ki M kütleli bir cisim R yarıçaplı düşey silindirin iç yüzeyinde düşmeden sabit V hızıyla dönebilmektedir. Cisimle yüzey arasındaki sürtünme katsayısı K olduğuna göre V hızının en küçük değerini veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde soruyor. Şimdi arkadaşlar şurada bizim kuvvetlerimizin yönünü bir çizmemiz lazım. Şimdi bir kere bu tarafa doğru bir N var. Bakın yüzey normalimiz. Bir kere kaymadan olması için F sürtünme. Bir de neyimiz var? M G'miz olacak. Şimdi arkadaşlar burada yazalım. Hemen bir bağıntı. F sürtünme neye eşit olmuş oldu? Burada M G'ye. Yani ben F sürtünmeyi K çarpı N eşittir M G olarak yazarsam burada N'in ne olduğunu açıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim hareketimizi sağlayan merkeze doğru olan kuvvetimiz N olduğu için bizim merkezcil kuvvetimiz de N'dir. O zaman N'i şu şekilde yazabiliriz. M V kare bölü R. Bu şekilde yazabiliriz. E, o zaman yazalım. K çarpı M V kare bölü R eşittir M G'ye. M'ler burada gider. V karenin kendisi ne gelecektir? G R bölü K. V'nin kendisi de karekök içinde G R bölü K olacaktır. Cevabımız Denizli'dir. Evet, ikinci durum olarak arkadaşlar konik sarkacın çembersel hareketi. Burada şekildeki gibi L uzunluğunda bir ipin ucuna bağlı M kütleli bir cismimiz var arkadaşlar. Tabii ki burada yönlerini göstermemiz önemli. Burada F E eylemsizlik kuvvetimiz, G dediğimiz ağırlığımız M G'mizdir. Burada alfa kadarlık bir açımız var. Buradan ikisi arasında bir bağıntı oluşturabiliriz. Yani tanjant alfa karşı bölü komşudan F E eylemsizlik kuvvetimiz ağırlıksa, yani burada eylemsizlik kuvvetimiz aynı zamanda merkezci kuvveti eşit olduğu için e, bu şekilde bir bağıntı yazılabilecek. Merkezcil kuvvetimizi, eylemsizlik kuvvetimizi kabul edeceğiz. E, merkezcil kuvvetimizin formülünü söylemiştik. M V kare bölü R idi. O zaman burada karşı bölü komşudan M V kare bölü R bölü M G'den isterseniz M'ler gider. Buradan çizgisel hızımızın karesi bölü yarıçap bölü G gelir. Tabii düzgün olduğunda da çizgisel hızımızın karesi bölü G çarpı R olacaktır. Evet, diğer sorumuz. M kütleli cisim beş metre uzunluğundaki ipin ucuna asılarak R yarıçaplı çembersel yörüngede sabit hızla döndürülüyor. Cismin hızı kaç metre bölü saniyedir diyor. Arkadaşlar ilk önce burada belirli kuvvetlerini ayıralım. Burası T Y, burası T X olsun. Şimdi arkadaşlar burada T X hareketimizi sağlayan e, kuvvet olduğu için T'yi merkezcil kuvvet bağıntısıyla yazabilirim. Ama ilk önce hani bileşenlerini ayırdığımız için burası da otuz yedi derecelik olduğu için T çarpı cos otuz yediden hani T X'i buluyorum zaten. Bir de neyden buluyor oluyorum? M V kare bölü R'den buluyor oluyorum. Şimdi birazdan bunun yerine yazacağız. Şimdi Y'ye geri dönelim. Arkadaşlar aşağı doğru bir de bu cismimizin neyi var? M G'si var. E, T Y'yi de ben T çarpı sinüs otuz yedi olarak yazıyordum. E, bu da neye eşit olacak? M G'ye eşit olacak. T çarpı sinüs otuz yedimiz arkadaşlar üç bölü beş. T de buradan beş bölü üç M G olarak çekebiliyorum gördüğünüz üzere. Şimdi ben o T'yi alıp burada yerine yazabilirim. Hatta şu bağıntıyı şuraya düzgün bir şekilde, daha uzun bir şekilde yazalım. T cos otuz yedi eşit olacak M V kare bölü R'ye. Dolayısıyla arkadaşlar burada T'miz beş bölü üç bulduk. Cos'u beş bölü üç M G bulduk. Cos otuz yedimiz dört bölü beştir. Yani sekiz bölü on olarak yazabilirsiniz. Sadeleşecek bunlar. M'imiz V kare bölü R. V kareyi soruyor. R'miz arkadaşlar. R'yi şöyle bulacağız.
Gençler, R için e, L yani şu şekilde yazabiliyoruz. L çarpı sinüs elli üç olarak yazacağız. Buradan değerlerimizi bulduğumuzda L'miz beş. Burası da e, dört bölü beş gelecek. Dolayısıyla buradan L'miz dört, yani R'miz dört gelmiş olacak. Şuraya da yazabiliriz. Şu M'ler gitti. Gördüğünüz gibi beşleri zaten götürmüştük. Burada ne kaldı? Bakalım. dört bölü üç G yani on altı bölü, bakalım karşıya attığımızda dört G bölü üç ve kare bölü aynen dördümüz de şurada var. Şimdi bunu karşıya attığımızda on altı çarpı on bölü üç gibi bir şey oluyor. E, tabii bizden V değerini istiyor. V kare değerini istemiyor arkadaşlar. Şunu karşıya atın dördü. Bu şekilde. O zaman biz on altıyı dışarıya attığımızda karekökün dışına dört olarak çıkarabiliriz. Cevabımız dört kök on bölü üç olacaktır. Evet, Edirne. Evet, burada dediğimiz gibi daha demin soruda yaptık. R değerini L sinüs teta'dan buluyoruz. Yani L uzunluğunu biliyorsak, sinüs teta'yı da açıyı da biliyorsak arasındaki bağıntıyı bu şekilde yazabiliriz. Üçüncü olarak da arkadaşlar düşey düzlemde düzgün çembersel hareketten bahsedeceğim. Şimdi M kütleli bir cisme düşey düzlemde bir ipin ucunda düzgün çembersel hareket yaptırılırsa nasıl olacak arkadaşlar? Yine e, çembersel hareketin devam edebilmesi için üzerine uygulanan kuvvetleri e, inceleyelim. Arkadaşlar bakın T gerilme kuvveti, bunlar birbirlerine eşit. Burada merkezcilik kuvvetimiz T N, yani N noktasındaki ip gerilme kuvveti ve burada da L noktasındaki ip gerilme kuvveti. O zaman bunların merkezcilik kuvveti T ve N ve L'nin eşit olduğunu söyleyebiliriz. Peki burada ne olacak arkadaşlar? K noktasında ip gerilme kuvveti aşağı doğru M G ile aynı yönlü. T K artı M G, bunların ikisinin toplamı merkezcil kuvvetin kendisine eşit olacaklar arkadaşlar. Burada ne olacak? Bunlar zıt. Bakın M yukarı doğru, yani ip gerilmemiz yukarı doğru. Aşağı doğru da M G'miz var. O zaman ne olacak? T M eksi M G eşit olacaktır. M V kare bölü R, yani merkezcil kuvvetimize arkadaşlar. Evet, bu şekilde gösterilmiştir son kısmımız. Evet arkadaşlar.
Bir de bu şekilde düşey düzlemde bir ipin ucunda düzgün çembersel hareket yapan bu şekilde olan konumdaki bir e, cisme bakalım. T ile aynı yönlüdür arkadaşlar merkezcil kuvvetimiz. Şimdi T'miz bu tarafa doğru, M G sinüs alfa bu şekilde. O zaman diyeceksiniz ki T büyüktür, yani zıt yönlü. T büyüktür M G sinüs alfadır ve bu durumda T eksi M G sinüs alfayı çıkarırım zıt yönlü oldukları için ve yine M V kareye eşitlemiş olurum merkezcil kuvvete diyorum. Evet, böyle bir sorumuz var. L uzunluğundaki ipin ucuna bağlı M kütleli cisme düşey düzlemde sabit hızla düzgün çembersel hareket yaptırılıyor. Cisim şekildeki gibi K noktasından geçerken ipte oluşan gerilme kuvvetimizin üç M G olduğunu söylüyor. Şimdi bakalım arkadaşlar. Aşağı doğru bir üç M G'miz var. Bir de şöyle bir durumumuz var arkadaşlar. Merkez, merkez kaç kuvvetimiz olacak? F M. O zaman bu durumda şöyle bir şey oluşturmuş olacağız. Bakalım üç M G yukarı doğru, pardon, üç M G aşağı doğru. Şurayı silelim. Evet, bakın gerilme kuvvetinin üç M G olduğunu. M G. O zaman şöyle bir durum oluşmuş oluyor. üç M G eşittir F M artı M'lik bir cisim olduğumuz için kendi ağırlığı M G kadardır. M G, o zaman buradan bağıntımız iki M G olmuş olur. Şimdi burası iki M G, buradaki merkez kaç kuvveti? Ben tabii onu da göstereyim. Burası e, T gerilme kuvveti olmuş oluyor. Burası da bunun merkez kaç kuvveti olmuş oluyor. Dolayısıyla T'miz burada eşit olan iki M G iken burada da iki M G'ye eşit olmuş oluyor. Evet. Diğer kısmımız arkadaşlar emniyetli viraj şartı. Bakalım yatay sürtünmeli yolda emniyetli bir viraj alabilmeniz için bazı şartlardan bahsedeceğiz. Burada e, eylemsizlik kuvvetiyle merkez kaç, yani merkezcil kuvvetinizin daha doğrusu eşit olması gerekiyor. E, burada sürtünme kuvvetinin e, eşitliğini e, tabii ki eylemsizlik kuvvetinize eşitleyeceksiniz. E, sürtünme kuvveti M G K eşittir M V karedir. Buradan istediğiniz bağıntıyı çekebilirsiniz. E, V eşittir G çarpı K çarpı büyük R şeklinde olabilir. Burada şunu bileceğiz arkadaşlar. Yine emniyetli viraj için bulduğumuz hız denklemi aracın kütlesine bağlı değildir. Evet. Şimdi tekerlerle yol arasındaki sürtünme katsayısı sıfır virgül bir olan bir araba üç yüz metre yarıçaplı yatay bir viraja on beş metre bölü saniye hızla girerse ne olur diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu hesap edeceğiz. Sürtünme kuvveti K çarpı N'di hatırlarsanız. Burası şöyle yazalım.
K'mız sıfır virgül birmiş. Bu n'i de M G olarak açıyorduk biliyorsunuz. M'imiz sabit, yani M olarak verilmemiş. G'miz on çarpı M'den. Burası sürtünme kuvvetimiz M kadar çıkar. Peki aynı zamanda merkezcil e, kuvvetimizi de yazalım. M V kare bölü R. on beşin karesi, on beşin karesi bölü R'miz kaç? üç yüz metre arkadaşlar. Buradan bu da üç bölü dört gibi bir değer olarak çıktı. Sürtünme kuvvetimiz e, merkezcil kuvvetimizden daha büyük olduğu için güvenli bir şekilde yol alabiliriz. Bakalım dışa savrulma olmaz, içe devrilme gibi de olmaz. Güvenli biçimde viraj alır diyebiliriz. Sürtünme kuvvetimiz büyük olduğu için bundan. Evet, cevabımız Ceyhan'dır. Evet, eğimli sürtünmesiz yolda emniyetli viraj şartına bakacağız. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz eğimli yola giren M kütleli bir aracın. Bakın arkadaşlar, burada önemli olan şey burada F M, yani işte merkezcil kuvvetimizin cos alfa bakın açısı. Burası da G sinüs alfa açısı. Eylemsizlik kuvvetimizin yine merkezcil kuvvete eşit olduğunu gösteriyoruz. Yine G aşağı doğru bir M G'miz var. Buradan yerine koyarak F M cos alfa eşit olacak G sinüs alfaya. Oradan M ve kare, bakın F M yerine merkezcil kuvvetimiz olduğu için M ve kare bölü R, bakın büyük R ile cos alfa değerimiz M G sinüs alfa. M'ler gidiyor buradan, herhangi bir değere ulaşabilirsiniz buradan istenen değerlere. Evet, bakalım. Bir otomobil sürtünmesi önemsenmeyen yolda eğim açısı elli üç derece olan virajı emniyetli bir şekilde geçebilmek için yirmi metre bölü saniyelik hızla hareket ediyor. Buna göre virajın yarıçapı kaç metredir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar dedik ki F M cos alfa eşit olacak G çarpı sinüs alfaya. Burada F M yerine M v kare bölü R, işte cos alfamız elli üç derecelik olduğunu söyledik. Burada M G sinüs elli üçtür. Ben şurayı cos elli üç yazalım. Evet, M'lerimiz gitti. V karemiz yirminin karesi. R'miz şöyle yazalım. Cos elli üç değerimiz sıfır virgül altı eşit olacak. G değerimiz on olarak alın denildi. Sinüs elli üç değerimiz sıfır virgül sekizdir. Dolayısıyla buradan R değerini bulabiliriz arkadaşlar. İşlem yaptıktan sonra dört yüz çarpı altı iki yüz kırk, iki yüz kırk eşittir sekiz R'den. R buradan otuzdur.
Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Gelecekteki derste görüşmek üzere.